Maçımıza dönüyoruz sayın seyirciler. Maçta evet yani gerçekten maçta rakibi artık tanıyamıyoruz. Yani maçın gerçekten zevkini kaçırıyor yaptığı çirkef hareketlerle. Tabii Çağrı Ermiş az önce bir analizde bulundu. Çağrı ne diyorsun? Maçın akışını nasıl görüyorsun?
Bakalım.
Evet. Ya şimdi sayın seyirciler orta hakem puanları topladı.
Evet.
Ve şu anda puanlar bilmiyorum elimize geçecek mi?
Yok geçmez ama belki şimdi mikrofondan puan sayısını
Evet.
bize söylerler.
Sen bu arada ona dikkat et. İstersen onu da seyircilerimize şey yap.
Evet.
Ben bu arada birkaç şey daha vurgulayayım sayın seyirciler. Yani Gökalp'ın rakibi gerçekten çetin çıktı. Ancak yine de maç ortada. Maçı alma şansımız yüksek. İnşallah bu maçı vermeyeceğiz. Bu arada tabii ki birkaç röportajlarımdan birkaç şey sizlere aktarmak istiyorum. Sinan Şamil Sam'ı Stuttgart'ta yenerek Avrupa şampiyonu olan Ruhan Krasniki de burada. Sinan'a çok selam söyledi. Hastalığından dolayı ağladığını söyledi. Aynı zamanda Juan Carlos Comas, Amerika'da Sinan Şamil Sam'ı yenen boksör de burada. Ve bu arada tekrar ringimize dönüyoruz. Evet. Round yeni başlamasına rağmen evet karşılıklı olarak çok hırslı bir şekilde boksörler devam ediyor. Fransız, Tunus vatandaşı Fransız rakip iyi çıktı. Ancak Gökalp ataklarına devam ediyor. Umuyoruz ki indirecektir Gökalp. Evet, harika.
Çok güzel. Çok güzel. Bunlar işte. Bunlar işte 3-4 yumruk ancak.
Evet, muhteşem yumruk serisi seyrettik. Gerçekten harikaydı. Bu şekilde devam ederse biz bu ringden alnımızın akıyla çıkacağız. Evet, Fransız rakip bu arada Gökalp'ı süzüyor. Ha, Gökalp de bu arada.
Refleksleri de çok iyi şeyin Fransızlar rakibi.
Evet, refleks de iyi.
İşte bunlar bak sollar çok güzel geliyor. Onlara daha fazla çalışması lazım.
Tabii şimdi Fransız rakip hafife alınacak bir rakip değil.
Yok.
Bak burada 21 maç yapmış, bir yenilgisi var. Yani bu gerçekten dünya klasmanında bir maç seyrediyoruz burada.
Evet. Evet.
Yani hani böyle hafif rakipler değil tabii.
Çok sağlam yani. Rakibi çok sağlam.
Rakip gerçekten sağlam. Ancak Gökalp ondan daha sağlam. Evet, göreceğiz. Evet, tabii ki böyle bir rakip karşısında dövüşünce de tabii ki böyle zorlu mücadeleler seyretme şansına sahip oluyoruz. Tabii ki en güzel mücadele zorlu mücadeledir. Evet, rakip bu arada bastırıyor.
Ha.
Bunlar gerçekten yakışıksız şeyler. Ancak Evet, bu arada bir şanssız yumruk alıyoruz. Evet, rakip aparkatlarla Gökalp'i salmaya çalışıyor. Ama maalesef bu aparkatları da alıyoruz yani, inanmıyorum. Harika Gökalp. Harika bir isabetli yumruk. Bu arada evet. Maç kopabilir sayın seyirciler. Her an kopabilir. Gerçekten şu
Hadi Gökalp, hadi Gökalp.
ana kadar izlediğimiz belki de en sert roundlardan birisi. Hadi Gökalp. Evet. Atak yapacak. Mutlaka yapacak. Onu benim tanıdığım Gökalp bu maçı alacak. Evet, rakip gerçekten yani çetin bir rakip. Söyleyecek hiçbir şey yok. Bu da tabii ki iyidir. İyi klasmanda maçlar yapıp kazanınca BoxRec dünya klasmanında da yukarılara. Harikasın Gökalp.
İşte bunlar Gökalp, işte bunlar.
İşte bunlar. Harika.
Devam.
Harika. Devam. Hadi Gökalp. Hadi senden bekliyorum.
Devam Gökalp, devam.
Pitbull Gökalp. Evet. Ringlerin Pitbull olarak namı. Harikasın Gökalp. İşte bu. İşte bu. Fransız acısını saklamak için gülüyor. Numarası yapıyor. Ama boks dünyası bunları yemez sayın seyirciler. Biz yıllardır bu harika Gökalp. Harika Gökalp. Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Yani bunlar hiç yutmaz. Kimse yutmaz. Ben çok iyiyim, harikayım falan ayaklarına giriyor ama bunları biz yutmuyoruz sayın seyirciler. Biz bunları biliyoruz. Evet, bu arada Gökalp de yorgun gözükmeye başladı. Bilemiyorum. Fransız rakip de aslında ring aralarında çok yorgun gözüküyor. Yalnız ringe çıkınca gerçekten diriliyor. Tabii ki profesyonel, başarılı bir boksör. Evet, tabii bu arada Gökalp'in köşesi taktikler vermeye devam ediyor. Mutlaka bunun bir ilacını bulacaktır. Bülent Başer, Oktay Urkal burada ellerinden geleni yapıyorlar. Onlar da dünya klasmanında antrenörler. Bu maçtan galibiyetle çıkacağımıza inanıyorum. Bu arada Bülent Başer maça 9. rounddan sonra biz dövüşeceğiz demişti. Tabii ki bekliyoruz. 9. rounddan sonra ne olup ne olmayacağını bilmediğimiz için şu anda bekliyoruz. Bu arada tabii ki Serdar kardeşimiz de geldi buraya. Serdar, tabii sen bu arada sürekli olarak röportajlar, ondan sonra tabii ki bunlar zor işler. Nasıl, seyredebiliyor musun maçı?
Seyredebiliyoruz, heyecanlıyız, koşuyoruz, spor yapıyoruz. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Evet, ilginç bir maç, güzel bir maç. Heyecanlıyız. İnşallah kazanır. Nasıl geçiyor maç?
Evet. İnşallah iyi geçiyor. Rakip gerçekten çok iyi. Gökalp de çok iyi. Beklediğimizden daha sert çıktı rakip. Ancak Gökalp da çok iyi. Tabii ben Bülent Başar'la görüşmüştüm maçtan önce. Yani ilk roundlarda rakibi yormaya gidecekler. Öyle bir taktik yapacaklardı. Son roundlara doğru baskıyı kuracağız demişti. Evet. Tabii Gökalp şu anda güzel bir yumruk vurdu. Evet. Bu arada rakip gerçekten Çağrı'nın dediği gibi çok uyanık bir rakip. Yani çabuk girip çabuk çıkabiliyor. Atak, hücum çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Hızlı kaçabiliyor yumruklardan.
Evet. Hadi Gökalp. Bekliyoruz. Bekliyoruz senden Gökalp. Harika, harika sayın seyirciler. İşte gördünüz. İşte bu. İşte bu. Harika, muhteşem, harika. Evet sayın seyirciler, kopacak. İşte bu maç böyle kopacak. Biz bu sonuçlar için geldik buraya. Kendimizi buna hazırladık. Biz burada Gökalp'in bu yumruklarını görmek için geldik. Ve göreceğiz sayın seyirciler. Evet.
Evet Vedat Bey, biz de öyle heyecanlıyız ki güreşçi olduğumuz için sağ sol biz de burada duramıyoruz. Yani biz de geçirmek istiyoruz.
Görüyorum. Seni görüyorum burada. Yanımda duramıyorsun.
Evet.
Tabii ki Gökalp atak yaptıkça da burada yerinden zıplıyorsun. Ama yine de soğukkanlılığımızı korumak zorundayız. Sonuçta bu bir spor ve spora yakışır şekilde devam edeceğiz. Evet, bu arada rakip gerçekten Gökalp gardını çok iyi kapatıyor. Savunması çok iyi. Buna rağmen rakip açıklar bulabiliyor. Bunlar da bizi şaşırtıyor tabii. İşte gördüğünüz gibi tekrar. Harika, harika, harika Gökalp. İşte bu be, işte bu sayın seyirciler. Bu Gökalp, işte bu. Gökalp Özekler, işte bu sayın seyirciler. Göreceğiz, daha bunları çok göreceğiz sayın seyirciler. Gökalp'in burada nakavtını da göreceğiz. Evet, muhteşem bir vuruştu. Tabii ki bu arada bu roundu aldığımızı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Evet, tabii bu arada rakip çirkef hareketlerine devam ediyor. Şempanze gibi gülmelerine devam ediyor. Harika, harika. Harikasın Gökalp. Evet. Harika, mükemmel. Evet. İşte sayın seyirciler gördünüz. Muhteşem bir yumruk. Muhteşem bir yumruk.
Güzel bir sağ.
Muhteşem bir yumruk. Evet. Bu arada
İki boksör de güzel dayanıyor. Güzel mücadele yapıyorlar.
evet, gerçekten iki boksörde yani dünya klasında bir maç seyrediyoruz burada.
Müthiş bir mücadele.
Gerçekten çok kaliteli bir maç seyrediyoruz. Evet. Çok kaliteli bir maç seyrediyoruz. Umuyorum buradan zaferle ayrılan taraf, gülen taraf biz olacağız.
İlginç bir
Harikasın Gökalp. Harikasın, harika. Evet. İşte bu. İşte bu Gökalp. Harika. Mükemmel. Mükemmel.
rakibi hep gülüyor. İlginç bir görüntü.
Yani açığını kapatmaya çalışıyor yani. Aslında canı yanıyor. Aldığı yumruklar onu sarsıyor. Bana bir şey olmadı numaralar yapıyor ama biz yıllardır bu işin içindeyiz. Biz yutmayız yani bunları. Bunlara hiç gerek yok. Ben öyle düşünüyorum yani. Gökalp gerçekten disiplinli, gördüğün gibi ciddi, dürüst, kontrollü boks yapıyor.
Güzel kontrollü boks yapıyor. Hoşuma gidiyor.
Ve karakterli de bir insan. Gerçekten Gökalp'ı ben özel hayatımda da tanıyorum. Gerçekten değerli, kaliteli, karakterli bir insan. Örfüne, adetine, dinine, ülkesine bağlı bir insan. Gerçekten ve burada büyük bir milli duygularla dövüşüyor kendisi. Şu anda evet gördüğünüz gibi Bülent Başer ve Oktay Ökal Gökalp'a taktikleri veriyorlar. Ben bu rounddan sonra 10. round, bu rounddan sonra Gökalp'ta değişiklikler olacağını düşünüyorum. Daha aktif, daha saldırgan, daha hücuma yönelik boks yapacağını düşünüyorum. Evet, Oktay Ökal bu arada Gökalp'in eldivenleri ne bant sarıyor. Açılmıştı galiba. Bülent Başer de gerekli taktikleri veriyor. Bu arada inşallah buradan yüzümüzün akıyla çıkacağız sayın seyirciler. Gerçekten Anlatması çok zor bir maç. Çok zor bir maç. Bazı maçlar vardır. Gerçekten boksörümüz rakibi ezer. Anlatmamız kolay olur. Burada karşılıklı kıran kırana bir mücadele geçiyor değil mi Serdar?
Evet, evet.
Yani nasıl heyecanlıyız ve maç kıran kırana geçiyor.
Heyecanlıyım. İnanılmaz.
Gerçekten dünya klasmanında bir maç seyrediyoruz burada. Hiçbirinde herhangi bir yaralanma veya ne bileyim yani maçı bırakma. Harikasın Gökalp işte muhteşem bir yumruk vurdu bu arada. Muhteşem bir yumruktu. Evet. Bu arada 10.
10. round tabii ki.
Aa,